Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. Ben evlatlık oyuncudan Ali Efe. Yanımdaki de Alperen. Merhaba Alperen.
Merhaba Ali.
Bu bizim ikimizin kurduğu bir videodur. Yani bir kanaldır daha doğrusu.
Ali, kahverengi büyük binadan yardırıyoruz.
Ne?
Bizim dağlık alandan hemen.
Aga bende hile vardı biliyor muydun?
Ha, bilmiyordum, iyiymiş.
Aga.
Nasıl yaptın lan?
Aga ben de yaparım. Huzur indiriyorsun işte, bir şeyler yapıyorsun. Arkadaşlar hiledir bu. Hiç kim. <laughs>
İçinde mi görüyorsun sen şimdi chest?
Abi chest'in içini görmüyorum da chest'ler sarı oluyor.
Ne?
Chest'ler sarı oluyor.
O nasıl bir hile lan? Bok gibi.
Bak şimdi doktor değil lan. Girince böyle chest'ler böyle sapsarı oluyor. Onları her zaman görebiliyorsun. Tuzakları falan da görebiliyorsun.
Ha.
Aga çok güzel şeyler çıktı. Benim giymeyeceğim ama adamlar anlar benim güzel olduğumu eşyalarımı.
Sen neredesin şu anda? Aga ben giydim, keşke giymeseydim. İnanılmaz şeylerim var. Bir tek vurmalığım yok. Vurmalık.
Abi
Aga ben bizim o havuzlu yerden sağa doğru dünyanın sonundan yardırıyorum. Neredesin sen?
ben işte bir tane böyle evdeyim kanka, chestleri topluyorum. Benim
Abi vurmalığım yok. Vurmalık ya.
aga vurmalı hiçbir şeyim yok ya benim.
Benim de.
Güzel bir şey olsa. Benim küçük
Abi yine yok ya.
yarağını yalayan Osman. Yani aga full şeyim var lan. Şey var.
Abi diamond'ım var, hala vurmalığım yok. Buna bir boktan bir şey.
Benim küçük. Abi yok, hiçbir vurmalı bir şey çıkmıyor.
İki diamond'ım olsa var ya, o iyi. Ay bir tane daha diamond bulursam diamond kılıç yapacağım. Oha, buradaki chestleri almışlar. Sen neredesin? İki iron'ım ve bir stick'im var. Bu sen misin lan?
Hangisi? Hangisi?
Yok.
Aga adamlar geliyor beni öldürmeye.
Adam peşinde lan.
Aga adama altın chestplate atacağım.
Aga ben şu anda bir ortaya gideyim. Sen kaç. Ben adamı alırım.
Ha çok zeki.
Sen kaç durmadan. Iron kılıç yapmaya gidiyorum ben abi.
Kaç yerini şöyle ben o adamı alacağım. Bir yerini yılayan Osman.
Oha ya.
Allah.
Aga bir tane daha adam var burada. Aga. Aga ölüyorum. Gidiyorlar bana.
Neredesin kaç? Geliyorum. Kaç ayrı kılıcı yaptım. Neredesin kaç?
Abi gel hemen gel.
Yerini bir söylesen gel diyor. Nereye geleyim?
Abi böyle havuzlar var, havuz yerler.
Tamam dağa çıktığımız yer mi?
Abi öldürmeyin, videom var, hayır. Evet orada işte bir yerde Alperen girişiyorlar bana.
Tamam koşuyorum koşuyorum hiç durma lan.
Aga ölüyorum. Aga gel hemen ya.
Oğlum geliyorum lan. Ha geldim gördüm. Oğlum bak ya gel buraya. Allah kaçıyor. Oha beni de kesiyorlar lan. Öldüm.
Alperen yok yani.
Abi ne yapayım iki adam lan.
Aga geliyorlar mı peşimden?
Geliyorlar.
Al işte.
At bunu YouTube'a. İbretlik olsun.
Alperen salak mısın? Abi ya hala geliyorlar mı?
Evet. Atilla geliyor Atilla. Altın chestplate'li Atilla.
Oha 10 kişiler.
Aa bunlar savaşırsa birbiriyle diyecektim. Savaşmadılar. Kaç.
Yuh.
Oha. Abi seni kovalıyorlar bunlar da. Altın mı attın lan yere?
<laughs>
<laughs>
BC gel.
Adamlar gelmiyorlar. Kaç ama kaç.
Yemin et.
Yemek ye kaç.
Geliyorlar mı şimdi?
Geliyorlar.
Yemin et.
Yemek ye kaç canına vardır. Abi beni nasıl kestiler ya hayvanatlar.
Abi geliyorlar mı?
Geliyorlar. Ama
Kaç kişiler lan?
iki. Sen de vurmalık yok mu şimdi vurmalık?
Hiçbir şey yok oğlum. Abi koşamıyorum, öleceğim.
Abi adamı ben tek dalsam alırdım da.
Geliyorlar mı?
Hayır.
Oh.
Dediler bundan bir bok olmaz dediler. Bu çok eşyası yok bunun dediler.
Siktirsin gitsinler.
Ali bunu at ha.
Abi tamam sus, at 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 demiş sürekli. Atacağız.
Dershaneye gideceğim zaten o yüzden diyorum. Yoksa şu anda ben çıkmıştım.
Aga! Aga! Aga!
Neler neler şov mu?
Aga aynen öyle bir şey.
Kılıcın var mı?
Var, taş baltam var. Etrafı bakıyorum.
Oo süper tamam. Ben bakıyorum etrafına yok. Şurada bir tane chest var.
Benim küçük.
Aa! Ula abi çok iyiyim ya. Hadi lan canım dolmuyor.
Ha bok çok iyi. Adamlar full iron onu sen hala. Ooo fullenmişsin.
Tabi birader.
Armor olarak.
Abi hile şov yapıyoruz yani.
Bak burada chest var ha.
Suyun içinde mi?
Suyun içinde de var da.
O chest'i almışlardır.
Sempatik Sensei. Kontele Gold.
Arkadaşlar merak eden olurlarsa bu dünyanın ismi
Abi adamlar full iron diamond kılıç olmuşlar.
son oyuncu. Uy.
Kontele Gold.
Bir dakika oğlum ya, bir şey söylüyorum çocuklara. Arkadaş lan sussana bir dakika, 2 dakika.
Dur oğlum şunlar öldürürse birbirlerini buradan sana eşya çıkar.
Arkadaşlar bunu merak eden son oyuncu Minecraft'tır. Hunger Games'tir yani. Ay. Hilenin ismi Huzine, bilen bilmeyen varsa. Alperen bilmiyor sığır.
Diamond Sword. Diamond Sword'la kaçırıyor adam. Kaçıyor. Kontene Golden adında bir adam. Blaster 22 Blaster'dan kaçıyor.
Abi
Atilla yere çakıldı. Mal Atilla.
benim güzel bir yer bulmam lazım.
Abi senin zırhın iyi değil ya. Ve kılıcın da o kadar iyi değil. Taş balta var yani. O kılıç bile sayılır.
Şimdi ne yapsam ne yapsam.
Ha, şurada bir ikili mücadele olacak sanırım. Diego adında bir adam. Diego Armando Maradona.
Benim
Aga senin bölgeye doğru adamlar koşuyorlar ha.
yemin et.
Bakayım sen neredesin? Ha gelmiyorlar, tamam gelmiyorlar. Sıkıntı yok. Ama daha deminki eşyaları bulduğun yerde adamlar kapışıyor ve bir sürü eşya var.
Mal
Adam eşyaları yakmazsa sen oyunu kazanma ihtimalin var. Bir sürü eşya var.
Ne var?
Ironlar, chestplate'ler, pantolonlar, ayakkabılar, neredesin?
Bende var birader onu.
Oğlum bu eşyaları al lan. Oğlum ayrı kılıç falan var.
Luna Park'ta. Yemin et.
Vallahi bak. Ama adam yakar şimdi bir de onları. Ama yakmadı lan. Harbi bak. Oğlum tamam süper. Eşyalar bomboş kaldı öyle.
Neredesin nerede?
Ya senin öldüğün yer var ya. Ay senin chest'i bulduğun yer var ya.
Benim öldü.
Ha o, öyle. Havuzlu yerin orada. Hani küçük bir köprü var, havuzlu yere doğru gidiyorsun. Orada bir sürü eşya var. Bir sürü hayatta kalman için.
Doğru yolda mıyım?
Doğru doğru. Dün işte öyle dümdüz git bizim havuzlu bölgeye. Adam küçük bir mini köprü var. Onun üzerinde hala var mı eşya? Dur bakayım. Aa ditmece kaldın. Bu videoyu atma. Ah full eşyalar full orada. Ali hemen.
Ula!
Neredesin oğlum?
Gidiyorum oraya bak.
Abi nereye gidiyorsun? Geri dön.
Abi buraya derin gerizekalı sen.
Lan nereye? Sulu yer var diyorum, sen gidiyorsun nereye döndün? Al işte. 30 saniye var abi, dümdüz yardır.
Abi yeminle malsın ya.
Abi sen malsın ya. Bizim sulu bölge var diyorum.
Lan siktir git lan mal. Derin ki köprü var derin köprü var.
Köprü var diyorum. Mal köprü var diyorum. Hayır hayır, dümdüz devam et.
Mal köprüye gittim ben de.
Daha çok var.
Nereye gittim ya? Köprü gibi bir yer var dedin sen bana.
Az kaldı, az kaldı. 10 saniyede yetişebilirsen o eşyaları alırsın çabuk. Abi ben sana 10 saniye kaldı. Dümdüz. Dümdüz, hiç durma. Takılma. Sola hafif, sola hafif, sol. Sol hafif. Bas bas. Köprüdün. Aa. Ay, adam geliyor. <laughs> Vur adama.
Salak mısın?
Adamlar kim lan? Hiç şansı yok zaten. Of sıçtı adam abi.
Aaaa, aga.
<laughs> İkili combo. Adamlar teammiş lan.
Diablo sikerim ben lan yavşak.
Hayvan herif.
Ve arkadaşlar
Videoyu atacağım ama kanka.
bugünkü videonun sonuna geldik. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.